Arkadaşlar bayağıdır video atmıyorum. Ee, şimdi bir teşekkür videosu yayınlayayım dedim. Ömer abi ve Hanifi abi için. Gerçekten ikisi de e, zor duruma düştüğümde, zor durumlarda olduğumda ve Project Delta moderatörüme teşekkür etmek istiyorum. Ne zaman ki başım sıkışsa, zor durumlarda olsam bu tarz insanların elini omzumda hissettiğimi görüyorum arkadaşlar. Yani birebir ciddi anlamda yardımları dokunuyor. Öyle söyleyeyim ben yani kısacası. Bu videoda da e, Alman çoban köpeklerinden bir tanesi olan Rottweiler hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Ananı sikeyim. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Yani tripoda sıkıştırmıştım kamerayı. O, o yüzden öyle oldu. Şimdi boş ver tripodu da amına koyayım tripodun. Ay, güzel tripod, kaliteli tripod bu arada da sıkıştırdım. Şu an dışarıdan geldim. Gördüğünüz gibi kanter içerisindeyim. Yine bir sofra kuruyorum. Ee, bu videoda da Rottweiler'lardan bahsedeceğim demiştim. elli veya altmış yedi santime kadar varan omuz cidegosu büyüklüğünde köpeklerdir arkadaşlar Rottweiler'lar. Ee, karamel, kahve ve siyah renklerden oluşan köpeklerdir. Çok güzel e, koruma içgüdüleri vardır ve e, sahiplenme içgüdüleri oldukça fazladır arkadaşlar Rottweiler'ın. Rottweiler cinsi köpekleri kimler sahiplenmemeli? Özellikle bunlara bir liste yapmak zorundaydım. Yani bir liste oluştursam, böyle arkadan okusam daha iyi olurdu aslında ama e, baskınlık kuramayan insanlar daha fazla e, karşıdaki köpeğe kendinin kimin kral olduğunu gösteremeyen insanlar, çünkü çevremizde çoğu görüyorum. Köpeklerden niye bahsediyorsun dersen, köpekler benim yani şey alanım gibi, hobi. Çok seviyorum köpeklerle ilgilenmeyi. Yani sen köpeğe kralın kim olduğunu göstermezsen, affedersin bazı insanlar görüyorum ya abi, kaşıkla çatalla köpeğe önlük takıyorlar, sofraya oturtuyorlar veya işte kanepeye yanında oturun. Bak bu, bu kadar e, müsamaha gösterirsen, bu kadar ileri gitmesine izin verirsen köpeklerde bir noktadan sonra sürünün liderinin kendi olduğunu zannediyor. Bir, belirli bir noktadan sonra sürü liderinin kendisi olduğunu zannediyor arkadaşlar. Ha, bu yanlışa köpeği siz düşürüyorsunuz. Başkası değil yani. Bu yanlışa köpeği siz düşürüyorsunuz. Ufakken e, tamam hepimiz hayvan severiz. E, hepimiz e, hayvanlardan haz ediyoruz, hoşlanıyoruz yani. E, ama sizin yaptığınız köpek besleme biçimi yanlış. Sonra e, Dogo Argentino alıyorlar. Bir arkadaşımın işte kol komple parçalandı. Ney? Köpekle oynarken.
Yani ee, olayların ciddiyetinin farkında mısınız arkadaşlar? Üstünlük kuramadığınız köpeğin, hani bak askerde de mesela cezaevinde de şu mentalite vardır. Yapamazsan yaptırırlar. Anladın mı? Sen köpeğe yap, yap, yaptıramazsan, eğer ki istediğini yaptıramazsan köpek sana her şeyi yaptırır kardeşim. Köpeğin üstünde yani bir üstünlüğün yoksa, bir sahip kavramın yoksa, eğer bir disiplinin yoksa köpek senden kendini üstün görmeye başlayacak bir süre sonra. Çünkü diyecek ki ya bu, bu sürü içerisinde benim bir lidere ihtiyacım var. E bu bana liderlik yapabilecek kapasitede bir adam değil. Veya kadın değil. Ben de kendi kafama göre lideri belirlerim. Kendi kafama göre uyarım yani kurallara. Özellikle bu ufak terrier cinsi köpeklerde çok fazla oluyor arkadaşlar bu. Hani onları biraz daha da şımartıyorlar o terrier cinslerini. İşte yok yemeği önünden alırken hırlamalar, işte misafirlere saldırmalar, havlamalar, parmak ısırmalar falan. Yani bu büyük ırk büyüdükçe riski de artıyor tabii ki. Bunu ben size söyleyeyim. Yani affedersiniz, bir şeyi gördüm. Bir teyzeyi gördüm. Gerçekten kadının elinde ufak bir tasma, elinde e, bir tane terrier cinsi bir köpek. Ya kolu paramparça olmuş ya. Teyze dedim, bu kolunun haline. Ya ısırıyor yavrum işte yapıyor. Ya nasıl ısırıyor teyzeciğim dedim ya. Hani nasıl bunu yani müsamaha gösteriyorsun? Isırıyor işte, önüne yemek koyarken ısırıyor. Ya bir hayvan, sen hayvanı alıyorsun ki ya senin canını korusun ya senin aileni korusun. Ya bazılarında görüyorum bak, ya çocuğun çoluğuna çocuğuna saldırtanlar var. Çoluğu çocuğu ölen var arkadaşlar. Köpek bu şey yüzünden. Kontrol edemeyeceğiniz güç kesinlikle sizin gücünüz değildir arkadaşlar. Kontrol edemiyorsanız, hayvanın üstünde baskınlık kuramıyorsanız, hayvanın üzerinde e, ciddi anlamda bir e, otoriter bir yapınız yoksa bu tarz Rottweiler cinsi köpeklerden almayın. Şimdi bunların daha e, ileri versiyonlarını da çekeceğim. Doberman cinsi köpeklerden bahsedeceğim. İşte Bulldog'lardan bahsedeceğiz. Anladınız mı? Devam edeceğiz. Amerikan Pitbull Terrier'lerden bahsedeceğiz. İşte e, Red Nose cinsi Pitbull'lar falan var. İçerisinde Pitbull'lar bayağı Game Dog olmak üzere bayağı böyle bölünüyor yani şeylere. İşte Bully'sidir, Game Dog'udur falan filan. Bunlardan bahsedeceğiz diğerki videolarda arkadaşlar. Ama bu videom genel olarak anlatmak istediğim şey bu videoda kimler Baskın ırk sahiplenmemeli? Baskın ırk dediğim şey şu. Kimler yani ee, Rottweiler, Doberman, American Pitbull Terrier, işte ee, daha farklı cinsler. Yani bu tarz koruma köpeklerini kimler sahiplenmemeli? Daha fazla otoriter yapısını köpeğin üstünde kuramayan, böyle daha e, iyimser, işte mesela Husky'ler bile çok sert köpeklerdir. Sibirya kurtları çok sert köpeklerdir. Hiç göründüğü gibi değildir arkadaşlar. Yani e, bunları bilmeden sahiplendiğiniz her köpek sizin başınıza beladan başka bir şey yapamaz. Bakın gerçekten çok fazla olay var. Yani benim bildiğim köpek sahiplerinden bana gelen mesajlar. Yani e, yok yıkarken ısırdı, işte tasmayla gezdirirken çekiyordum ısırdı. Niye ısırdı abi? Korku korkmuyor bile hayvan senden ya. Sana meydan okuyor. Sen önünden o hayvanın ağzından o yemeği alamıyorsan, eğer o hayvanın önünden yemeği kaldıramıyorsan, otur bakayım şuraya dediğin zaman köpek oturmuyorsa, kalk dediğin zaman kalkmıyorsa, dur dediğin zaman durmuyorsa o hayvanın üzerinde otoriter yapını kuramamışsın demektir. Yani hiçbir şeye yaramaz o köpeği beslemen. Anladın mı? Kedi beslemiyorsunuz arkadaşlar sonuçta. Bir köpek besliyorsunuz ve bu hayvan yani. Yani sonuç, sonucunda şunu bir idrak etmeniz lazım. Gerçekten kahvem falan soğudu. Bu kadar hararetli bir şey anlatırken. Ee, yani şunu bir idrak etmeniz lazım abi. Ben bu köpeği alıyorum ama ya bu köpeğin getirdiği sorumluluklar var ya. Ben bunları başa çıkabilir miyim? Abi köpek dediğin köpekliğini duracak bak. Köpek seni çekiştirmeyecek. Sen köpeği yöneteceksin tasmayla gezdirirken. Ya bazıları göre ama bu boynundan tut, tutmuş sıkıyor amına koyayım, çekiyor. Oğlum bir dur lan. Sakin ol lan. Bir yönet hayvanı amına koyayım ya. Bu tarz insanlar işte bilinçsizce köpek sahiplenenler, sonra görüyoruz. Ormanlar köpek doluyor. İşte ee, bu arada feci bir yağmur başladı dışarıda. Tam eve gelişimin ardından başladı Allah'a bin şükür. Eee görüyoruz yani kendilerini ısıttırıyorlar, kendilerini e, kötü bir konuma düşürüyorlar. Yine başka bir köpek ırklarıyla alakalı video gelecek. Şimdi bu video için Hanifi ve Ömer abiye, Project Delta'ya teker teker teşekkür ediyorum. Moderatörlerimle teşekkür ediyorum. Ye, şey yapacağız. Başka videolar çekeceğiz tabii. Ama bu, bu videoda bir insanları bir uyarayım dedim. En azından ben kendi kitlemi uyarayım ki. Hani köpek sahiplenirken insanlar anlasın neyin ne olduğunu. Hadi görüşürüz arkadaşlar.